Son günlerde sıkça karşılaştığımız bir manzara askeri uğurlama törenleri. Ancak birazdan izleyeceğiniz görüntüler diğerlerinden biraz farklı. Orduspor Taraftar Grubu Çılgınlar, Orduspor'a gönül vermiş arkadaşlarına adlarına yakışır bir uğurlama töreni yaptı. İşte o törenden görüntüler. Onları hep böyle tanıdınız. Ancak birazdan izleyeceğiniz görüntülerde bambaşka bir Orduspor taraftar grubu getireceğiz ekranlarınıza. Son günlerde sıkça karşılaştığımız bir manzara asker uğurlama törenleri. Ama şimdi izleyeceğiniz tören diğerlerinden biraz farklı.
Asker bizim asker, en büyük asker bizim asker, en büyük asker bizim asker.
Orduspor Taraftar Grubu Çılgınlar, Orduspor'a gönül vermiş arkadaşlarını bu önemli gününde de yalnız bırakmadı.
1, 2, 3, mor beyaz, şampiyon. Lay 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 lay. Ordu Spor. Lay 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 lay. Ordu Spor. Çılgınlar seninle gurur duyuyor. Çılgınlar seninle gurur duyuyor.
Hatay İskenderun'a giden Levent Vayni ve Çılgınlar Grubu lideri Arif Aşçı mikrofonlarımıza konuştu.
Hatay İskenderun'a gidiyorum. Bahriye olarak, deniz askeri olarak. Güzel bir duygu. Vatanı görevimizi yapmak için gidiyorum. Mutluyum.
Çılgınlar Grubu lideri olarak arkadaşımızı yalnız bırakmadık. Sonuçta Orduspor'a emek vermiş bir arkadaşımız. İlk önce arkadaşımızı yola açacağız askere. Ondan sonra İstanbul'a yola çıkacağız. Arkadaşımızı yalnız bırakmayalım dedik. Orduspor gibi kendisine Orduspor gibi büyük gördük. Bunu anlamasını istedik.